Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum herkes iyidir. Arkadaşlar, başımın belası şu apartmandan kurtulmaya çalışıyorum. Gerçekten apartman işleri çok zor. Bu oyunumuzda şöyle küçük bir ev almayı planlıyorum arkadaşlar. Daha huzurlu olacak diye düşünüyorum. Bu apartmandan kurtulayım. Satıyorum arkadaşlar. Alan yok mu? Satışa çıkardım. Arkadaşlar bu arada ben yine limonata satmaya devam ediyorum. Çünkü geliri çok güzel. Bayağı limonata satarak birçok şey alabildim. Hemen meydana gidelim. Daha sabahın erken saatlerinde geldik ama pek fazla kimse yok galiba. Limonata tezgahımızı kurduk. Müşterilerimizi bekliyoruz. Aa, müşteriler gelmeye başladı. Hoş geldiniz minik müşteriler. Oo, afiyet olsun, afiyet olsun. Hadi yarasın. Kardeş sen niye ağlıyorsun? Aa, arkadaşlar. Kardeşimiz fakir olduğunu söylüyor. Pet verir misin diyor. Ne demek kardeşim, tabii ki veririm. Üzülmesin değil mi arkadaşlar? Ona bir şeyler verelim. Bir hediyeler verelim. Hiç eşyası falan yokmuş. Gerçekten. Tamam kardeş. Trade yapalım hemen. Evet. Kardeşimizle hemen trade yapıyoruz. Ona ben bazı eşyalar vereyim arkadaşlar. Çok üzgün. Evet. Mutlu edelim değil mi? Kardeşimizi mutlu etmeye çalışalım. Evet. Tamam. Dört tane eşya verdim şu anda. Birazdan kabul olacaktır. Kardeşimiz gerçekten üzgün. <laughs> Umarım sevinecektir. Evet, kardeş bir şeyler daha istiyor arkadaşlar. Verelim. Elimizde neler var? Pet istiyor, pet. Anladım. Evet, kardeşimize pet verelim arkadaşlar. Pet istiyor. Biz elimizde olan bütün fazlaları verelim. Kardeşimiz mutlu olsun. Evet. Umarım sevinecektir kardeşimiz. Veriyoruz arkadaşlar, veriyoruz. Çok kötü ağlıyor, dayanamadım arkadaşlar. Evet, verdik petleri. Evet, kardeşimiz teşekkür etti bize. Önemli değil kardeşim, sen mutlu ol yeter. Hadi gözyaşlarını sil, gülümse. Arkadaşlar ne oldu buna? Birden canavara dönüştü. Ne oldu? Bu olur mu? Arkadaşlar bu nedir? Anlayamadım. Az önce ağlıyordu. Kardeş sana ne oldu böyle? Arkadaşlar şoktayım. Ne yapmaya çalışıyor acaba? Olamaz arkadaşlar, beni kandırdığını söylüyor. <laughs> Beni kandırmış. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Ya normal istesen de verirdik kardeşim.
Olamaz arkadaşlar. Biraz bizi kandırdılar gibi. Sahtekar bu. Sahtekarlık yapıyor bize galiba. Neyse, önemi yok. Artık <laughs> evet, artık bunlar senin. Tamam, anladım. Helal hoş olsun. Ama böyle bir şey yapmana gerek yoktu kardeş. Normalde istesen elimde olan fazlaları verirdim. İnan ki verirdim. Evet arkadaşlar. <laughs> Bizi bir kardeşimiz burada kandırdı. Kandırdı arkadaşlar. Petlerimi aldı. Petlerimi aldı. <laughs> Önemi yok arkadaşlar. Biz satışımıza devam edelim. Evet, limonatalar, limonatalar. Limonatalar yok mu? Sabahın köründe kim gelecek buraya ki alsın? Evet minik kardeşimiz. Oo, götürüyorsun limonatayı. Götür götür. Yarasın. Limonatalar güzelmiş. Evet, limonatalar gerçekten güzel. Evde yapıyoruz biz bunları. Oo, arkadaş beni kandırdı. <laughs> Zenginim ha ha diyor. Şuraya bak ya. <laughs> Gerçekten arkadaşlar bu ilginç bir durum oldu. Yani hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Fakirim dedi, gözyaşlarına dayanamadık. Sonra da geçip bize ha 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 dedi. Güldü bize. Bizimle dalga geçti. Çok kötü kalpli birisin arkadaşım. Çok kötü kalpli birisin. Şu hale bak. Gerçek yüzün ortaya çıkmış yani senin. Arkadaşlar bugün işler kötü gibi görünüyor. <laughs> Hiç müşterim yok, hiç müşterim. Nedendir acaba? Şanssız bir günde miyim? Biliyorsunuz bugün yepyeni bir ev almayı planlıyorum. Umarım alırım. Oo, iki tane müşteri geliyor koşarak. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Minik müşterilerimiz. Abi pet istiyoruz. Verir misin? Bana da. Aman aman aman. Arkadaşlar ne oluyor bugün? Pet isteyen isteyene. Küçük kardeşlerimizin kalbini kırmayalım. Verelim. Evet arkadaşlar, trade yapalım. Trade, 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 trade. Evet. Küçük kardeşimizin biriyle trade yapalım dedik. Pet istediler. Evet, arımızın bir tanesini ona verelim. Sonra ne var bende? Gördüğüm kadarıyla bir de köpüş var. Köpüş, bir de renkli bir köpüş vereyim size. Tamam. Arkadaşa veriyoruz. Bugün arkadaşlar bol bol pet dağıtma günümüz olsun. Evet, okeyledik. Evet, Crazy Girl kardeşimize de bir arı, kurbağacık. O nedir bu? Deve kuşu, maymun. Tamam. Bugün pet dağıtıyoruz arkadaşlar. Pet dağıtıyoruz. Evet arkadaşlar, yeterli mi? Memnun musunuz? Küçük kardeşlerimiz sevinçlerini belirttiler. Çok çok teşekkür ediyorum ben de.
Arkadaşlar gelin gelin, limonata limonata. Oo, bugün nedir bu şanssızlık? Limonata satamıyorum. Arkadaşlar ortam neşelenmeye başladı. İşler kötü diyorduk ama hayır arkadaşlar, hayır. Ben çok erken gelmişim <laughs> anlaşılıyor. O tezgahlar kuruldu kuruldu. Müşteriler artmaya başladı ve satışlar süper. Limonata, limonata, limonata. Pratik limonatalar bunlar, pratik. Kendi imalatımız arkadaşlar, kendi imalatımız. Alan yok mu? Arkadaşlar sabah geldiğimde bayağı ümitsizdim. Çok ümitsizdim. Diyordum ki bugün işler olmayacak ama süper gidiyor. Bayağı ortam neşelendi, bayağı kalabalıklaştı ve satışlarım bugün gerçekten süperdi. Ve birazdan arkadaşlar tezgahımı kapatacağım. Yepyeni bir ev almaya gideceğiz. Ve birazdan kapatalım diyorum arkadaşlar şu tezgahımızı. Bir an önce gidelim, evimizi alalım. Ne dersiniz? Aynen öyle yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü tezgahımızı kapattık. Kazançlar güzeldi. Bir an önce yeni evimize kavuşalım diyorum. Bakalım nasıl bir evimiz olacak. Evet arkadaşlar, apartmanımızın önüne geldik. Alan yok mu diyoruz son kez. Satıyorum. Sattım ve sattım arkadaşlar. Hemen yeni evimize geçelim. Bakalım neler var. Evet arkadaşlar, evlerimizi bir görelim. Oo, şurada ne görüyorum arkadaşlar? Çok değişik bir ev. Şöyle gemili falan. Acaba öyle bir şey mi alsam? Oo, yel değirmeni var. Fiyatları ne acaba? Bir bakayım. bin altı yüz. Çok da ucuzmuş arkadaşlar bu ev. Ne yapsam, bu korsan evi mi alsam? Evet arkadaşlar, bu korsan evi alacağım ben. Alalım. Değiştirelim artık. Oo. <laughs> Hemen evimiz oldu arkadaşlar. Oo, arkadaşlar bu bayağı sevimli bir evmiş. Ne işim var benim apartmanda? Oo. <laughs> Arkadaşlar bu bir ev değil. Bildiğiniz bir gemi. Korsan gemisi aynı zamanda. Yelkeninde de resmimi yapmışlar. Ben bu evi gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Bir içeriye girelim. Aa, biri hediye verdi. Sallayalım mı bu hediye bir? Hadi bakalım. Yeni ev aldık. Hediye veriyor birileri. <laughs> Ne yapacağız bununla? Uçuyor muyuz? Evet, arkadaşım biri bir balon hediye etti. Teşekkür ediyorum. Yeni ev hediyesi diyelim buna da. Bir girelim içeri arkadaşlar. Bakalım evimiz nasıl? Oo, ev dayalı döşeli arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Arkadaşlar böyle bir ev olabilir mi? Süper. Şöyle bir oturayım. Evet, oturduk. Oo, masada mumlar falan. Arkadaşlar tam bir korsan evi. <laughs> Tam benlik bir ev. Oh. Arkadaşlar misafirimiz gelmiş ama yorgun galiba, uyuyor. <laughs> Uyusun orada, uyu uyu. Bence yat orada. Ben şöyle evi bir güzelce gezeyim arkadaşlar. Başka neler var evin içinde? Aa, burada ben küçük köpek de besleyebilirim. Burası köpek evi. Ve şu odayı bir gezelim.
Oo, burası da süpermiş arkadaşlar. Bu nedir? Ayna mı bu? <laughs> Köpek balığı falan var. Aa, dürbünüm de var. Tabii ki arkadaşlar korsanız. Etrafı gözetleyeceğiz. Süper süper. Burada ne var? Evet, burası da bir tuvalet. Doğal bir tuvalet. Evet arkadaşlar. Banyo nerede acaba? Yan tarafa bir geçelim. Oo, burada çocuklar falan yatabilir. Çocuk odası. Arkadaşlar odamız gerçekten korsan evi. Tam korsanlara göre dizayn edilmiş. Tam benlik diyorum arkadaşlar. Tam benlik. Şurada ne var? Oo, burada da bir yatak. Bu yatak da benim olabilir mi acaba? Evet arkadaşlar, bu yatak benim yatağım. Küçük bir kayık yatakta yatıyoruz arkadaşlar. Süper süper. Başka neler var? Arkadaşlar dans etmeye bile başladılar. Neşeler yerinde. Burası da bir oda. Ama odamız bomboş. İleride değişik eşyalar alırım arkadaşlar ben buraya. Oda sayımız bu kadar. İkinci bir kat yok galiba. Aynen, ikinci bir katımız yok. Ama gerçekten güzel, sevimli bir ev. Ben sevdim arkadaşlar bu evi. Gerçekten bu evde ben mutlu olurum. Aynı zamanda arkadaşlar bu bir ev, aynı zamanda bir gemi. İstediğim yere evimi kurabilirim diyorum. Güzel bir ev. Ve arkadaşlar böylece Roblox'ta Adopt Me oyunumuzun sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.